Cumhuriyet kadınıyım. Atatürk'ün sayesinde özgürlüğün adımıyım. Türk anası payesinde aydın bir Türk kadınıyım. İster yetmiş olsun yaşım, ilerici ve çağdaşım. Yoksa haram olur aşım. Mukaddestir mücadelem. Yurt ağlıyor, nasıl gülen. Son bulsun ızdırap elem. Aydın bir Türk kadınıyım. Allah'ımın izniyle hayatımı versem bile, cahil diye asla düşmem bile, aydın bir Türk kadınıyım. Şükür ben de Müslümanım. Tanrı'ya tamdır imanım. Türkiye'me feda canım. Aydın bir Türk kadınıyım. Meşaleyiz, sönemeyiz. Başka rejim denemeyiz. Karanlığa asla dönemeyiz. Aydın bir Türk kadınıyım. Cumhuriyet kadınıyım. Aydın Türk kadınlarına selam olsun. yüz birinci kuruluş yılımız kutlu olsun. Nice yıllara saygıyla, sevgiyle, umutla, özlemle. Saygılar efendim.